Merhaba çocuklar. Bugünkü videomuzda araştırma süreci sorularını çözeceğiz. İlk sorumuz ile başlayalım. İlk sorumuzda bütün içerisinde herhangi bir parçanın göstermesinde hangi grafiğin kullanımı daha uygundur diyor. Bütün içerisinde parça gösterilmesi aslında kesir tarzı bir gösterim. Bu gösterim de neyde oluyor? Bizim daire grafiğimizde oluyor. Daire grafiğini belirtilen kadar parçalıyoruz. İstenilen parçaları da ayrı ayrı renklere, bölmelere ayırıyoruz. Yani cevabımız daire grafiği olmuş oldu. Geçtik ikinci soruya. elli beş kadın ve elli erkeğin bulunduğu bir grubun daire grafiğinde daha büyük olan dilim kime aittir? Tamamının verilen sayıya oranı şeklinde düşünürsek tamamı değişmeyecek. yüz beş geldi tamamı. Yani paydamız kadınlar elli beş, erkekler de yüz beşte elli. E, o zaman yukarıdaki sayıları karşılaştırmamız gerekiyor. Birinde elli beş, birinde elli var. O zaman hiç bu sürece girmeden direkt sayılardan büyük olanı seçebiliriz. O zaman daire grafiğinde dilimi daha büyük olan kim olacakmış? Kadın olacakmış. Bir grupta on bir kilogram, on iki kilogram ve on altı kilogram verilerin toplamı kaçtır? Bunları direkt toplama işlemi gibi topluyoruz. Başka yapmamız gereken bir şey yok. otuz, otuz altı, otuz sekiz ve otuz dokuz olmuş oldu cevabımız. Bir manavda bir gün içerisinde elli kilogram elma, yirmi beş kilogram armut ve yirmi beş kilogram kiraz satılmıştır. Bu manavda bir günde satılan meyveler daire grafiğinde gösterilirse elma satılan kısım dairenin ne kadarlık kısmına eşittir? Önce hepsini topluyoruz. elli, yirmi beş ve yirmi beş topladığımız zaman yüz yapıyor. Yani paydamız yüz oldu. Elma satılan kısmı istiyor. Elma kaç tane satılmış? elli. yüzde elli şeklinde gösteriliyor. Bunları sadeleştirirsek de iki parçada bir parça, yani yarısı diyebiliriz.
Bir ağaç türü grafiğinde yatay eksene tür yazılmış ve altı dikey sütun çizilmiştir. Buna göre kaç tür ağaç vardır? Ağaç türleri yatay eksene çizildiyse örnek olarak çizelim şuraya. Yatay eksenimiz burası. Burası da dikey eksenimiz oluyor. Burada altı tane sütun grafiği çizildiyse ne demek oluyor? Her bir sütun grafiği bir ağaç türüne denk geliyor. O zaman cevabımız altı tür olmuş olacak. Noktalarla gösterilen grafiklere ne denir? Noktalarla gösteriliyorsa bu grafiğimiz ismine nokta grafiği diyoruz. Sinan pazartesi kırk beş, salı elli beş ve çarşamba otuz soru çözmüştür. Çizilen sütun grafiğinde en uzun sütun hangi günü gösterir? En uzun sütun en fazla veri olan günde olmalı. kırk beş, elli beş ve otuzdan en fazla olan elli beş olduğu için salı günü olacak cevabımız. Verilerin kısa çentiklerle gösterildiği tabloya ne denir? Kısa çentiklerle gösteriliyorsa bunun ismi çetele tablosu olmalıdır. Çetele tablosunda çentik dediğimiz bu kısa çizgiler oluyor. dört dikey ve bir yatay çizgi bana beş sayısını veriyor. Grafiklerde eksenlerin kesişim yerine kaç yazılır? Eksenlerin kesişim yerine sıfır yazmalıyız. Çünkü grafiklerimiz sıfırdan başlar. sıfır yazarız buraya. Daha sonra bir, iki, üç ya da e, belirli bir oranda artan sayılarımız diğer tarafa da ise e, bizden istenilen verilerin isimlerini yazarız. Bu şekilde de grafiğimizi oluşturuyoruz. Sorulan sorulara ne denir? Bir gruba soru soruyorsak bir araştırma yapıyoruz demektir. O zaman bu soruların ismi ne olur? Araştırma sorusu olur. otuz kişilik bir sınıfta boy uzunluklarına ait en fazla kaç tane veri elde edilir? En fazla veri kişi sayısı kadar elde edilir. Çünkü her kişi farklı bir boy uzunluğu söyler. Bu yüzden cevabımız otuz olacak. Kerim yüz, Kerime iki yüz kaleme sahiptir. Kalemlerin dağılımını gösteren grafikte büyük dilim kime aittir? Az önce çözdüğümüz sorularda da söylemiştik. Hangi sayı daha büyükse e, dilim dilimi büyük olan da o olacaktır. O yüzden cevap Kerime olacak. Grafiklerin başlıkları nasıl olmalıdır? Grafiklerin başlıkları kısa ve Grafik anlaşılır bir şekilde olmalıdır. Yani anlaşılırdan kastımız da grafikte ne olduğunu bize vermeli. Grafiği incelemeden grafik bize hitap ediyor mu, grafikte ne söyleniyor anlamalıyız. Bir sınıfta sekiz kişi elma, dört kişi çilek ve beş kişi armut sevmektedir. Yapılan çetele tablosunda çilek sevenler kaç çizgiyle gösterilir? Çizgileri çilekten başlayarak hepsini çizelim. Çilekte dört kişi dediğine göre bir, iki, üç, dört tane dikey çizgi. Armut beş ise bir, iki, üç, dört dikey, bir tane yatay beş oldu. sekiz için de ilk önce beş yapıyorum. sekiz olması için de altı, yedi, sekiz, üç çizgi daha ekliyorum. O zaman çilek sevenler kaç çizgiyle gösteriliyormuş? dört çizgiyle gösteriliyormuş. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Diğer videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.